Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Biraz mikrofona uzak başladım. Bugün Stumble Guys Gameplay seri iki, yani bölüm iki diyelim. Bu sefer daha da çok şey yapmak istiyorum, uzatmak istiyorum. Önceki video yarıda kesilmişti, bir de pink alayım gelmene güzel oldu. Karakterimiz yine var. Parti kuracağız. Evet. Parti kuracağız. Şimdi bir harita diyelim. Şöyle alalım. Gelelim temizle. Blok dash bir, iki olsun. Hatta üç olsun. iki. Tabii ki siliyorum yanlışlıkla burada. Ha, neyse. Şimdi tamam. Üçü de blok dash oldu. Ama burayı tam şuraya. Aynen. on iki oldu. Oldu. Tam on ikiye getirdik. Max oyuncu on iki. Max oyuncu otuz iki. üç turda block dash. Max oyuncu on iki. Şu an. Hadi bakalım. Bismillah, <laughs> düşüyorduk. Oyun oynarken asla zıplamayın. Benden tavsiye. Ya on iki kişi bulunsun. Ben bulundu. Hocam başlat. Hocam başlat. Hocam erken başlat. Tamam, blok dash'imiz gelsin bakalım. Gameplay zaten. Bayağı bir uzun süre şey yapacağım da sürmez. Şimdi kaç eğlenecek hiç bilmiyorum. altı eğlenecek. altı kişi kaldı. Ha doğru. Bir kişi kaldı ya. Uf, ne güzel gitti lan. Daha pro oynamaya çalışacağım. Önceki ilk bölümde çöp gibi oynadım. Telafi istiyorum. Gelin kardeşlerim, gelin. Geleceksiniz şimdi. Kastı lan bir an, ödüm koptu. F P S düşük. F P S arttırma hilesi yapacağım ya. Hop. F P S düşük. Geçtik. Tura geçtik. altı kişi kaldı. yirmi dört. Tamam. Çok güzel. Ya pingim mi yazıyor yoksa F P S mi? Tabii ki F P S mi yazıyor. Şaka yapıyorum. F P S düşük.
Kardeşim. Allah bilmiyorum. <laughs> Neyse. Uzun uzun ağlamak istemiyorum. Hayır. Hayır. Ostura ostura ağlayacağım. Neyse. <laughs> Normal oynayalım. Evet. İki kişi bulundu ve başlamıyor. Bir de bir şey diyeceğim. Eğer bir hafta boyunca on kişi olursak artık yani on kişiden dokuzuyla Stumble, Stumble Guys, Minecraft, Astroneer ve Roblox oynayacağım. Erken bir haftada olursak oynayacağım. İstediğiniz yani dokuz kişiyle aynı oyunu oynamayı planlıyorum ama biri başka derse. Ama kanala üye olmayacaksınız yani, sanki premium olmuş gibi. Öyle olmayacak. Katıl düğmesi de gelecek de dört bin abone olmam lazım. dört bin aboneler herhalde güzel bir çekiliş yaparım böyle. Benimle şey oyun oynamak değil de yani ne bileyim. Yani işte o zaman zaten güzel olur. Neyse. Bitiriyor. Gameplayci babanız. Babanız gameplayci değil. <laughs> Bize güzel oynadım en azından. En azından güzel oynadım. Böyle çevrilmiyor mu W ile? Çevrilmiyor W. Ya pardon. Yine özel oyuna girelim. on iki değil de bir otuz bir. otuz bir yok mu? otuz <laughs> ya. otuz bir. yedi yüz kırk bir geldi. İnternet mi? İnternet mi gitti? Şimdi. Şu an internet gitmemiştir. Oh. Aksilik olmuştur ya. Hadi başlayalım. Bak mouse sesi. Mouse sesini duyuyor musunuz ya? Klavye sesi. Gerçekten çok güzel. Oh, Block Dash. Yine yine yine. Block Dash en sevdiğim harita. Süper Slide. <laughs> Uf, güzel güzel. Babam bana da. Neyse. Şimdi ben bunu kırsam. Eyzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur sona erdi lan iki saniyede. Kimse geçemedik. Ben de geçemedim o adamların oradan tabii. Nasıl geçebilirim? Geçemedim ben. Bu karakter değiştirmek istiyorum. Bismillah. Yine bir şeyler alıyor. Siyah. Bunları da değiştirmeyeceğim. Bunları da değiştirmeyeceğim. Şu özelden isterim. Bundan isterim. Yumruk. Kaymak çok isterim ya. Pese bakalım. Pese bakalım ne var. Bak tahmin edeceğim. Tahmin edeceğim yumruk var. Yumruk var. Muz mu? Hmm. Uçuyor. Let's snow. Snow demiyor bile. Snow diyor. Hadi bakalım. Bir kere daha oynayalım. Evet. Bakalım hangi harita gelecek. Ağaç eksi lütfen. Yapar. Çok şansım ya. Genelde çok iyi oynuyorum. Videolara gelince bir şey var. Farklı karakterlerle oynuyorum o yüzden ben. Of. Hayır, hayır. Evet, evet, evet. Oha! Abi oyun. Bismillah. Abi. Neyse. İnşallah buradan çıkmam. Ya hadi ya. Bir kere daha, bir kere daha. Son tur, ben bunu saymıyorum. Evet. Hadi ya, fırlat taş. Neyse. Devam. Rahat taş geldi hemen. Evet, bu sefer bitirmek istiyorum. Önceki hatalardan dolayı özür dilerim. Koyamadım.
Hadi bakalım ya. Şimdi düştük bir yerlere yani. Ya köşeden gidince hiçbir şey ölmez. Köşeden gidin diyorlar. Hiç, hiç aynen hiçbir şey olmuyor kanka, baksana. Ama dinlemeyin ya. Tek T R'ye geri dinleyin. Evet arkadaşlar. Bu da oldu. <laughs> Saçma oldu. Ne yapalım? Elim yeter. Şey. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Herkes abone olup like atarsa çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Şu pembe uzaylının adına <laughs> ağzımda mor. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Çikolata Makaristesi çok seviyor ve bay bay.